Merhaba arkadaşlar, ben Tunga. Bugün sizle Mine-imator adlı Minecraft animasyon programının nasıl kullanıldığını açıklayacağım. Şimdi öncelikle şeye giriyoruz. Bir dakika. Şunu çekeyim önümüzden. Burada Mine-imator yazıyoruz. Sonra şu link olacak. Mine-imator.ru şu. O linki tıklıyoruz buna. Ne kadar da Rusça olsa da tıklamamız lazım. Böyle çarpı atalım bir tane de. Şimdi girdik Mine-imator'e. Ben sonra burada beta yükleyin. Sonra size şöyle taşıyayım. Şu olarak gelecek. Sonra onu açıyorsunuz. Şimdi bu ne böyle? Installing Mine-imator diyor. Bekliyorsunuz. Tamam. Bir dakika ya, neden bu böyle? Ne o dedim? Açılıyor galiba şimdi. Ben bu sorunu halledeyim, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Mine-imator'u kendim yükleyeceğim. <coughs> Nasıl olduğunu siz de görün istedim. O yüzden bu saniyeden itibaren başlattım. Dosyamızı aldık. Tamam, kısabiliriz. Mine-imator silelim. Evet. Yeni klasör açalım. Adım Mine Imator olsun. Bunu içine alabiliriz. Yanlış yaptım. Dosya bunun içine alabiliriz. Mine-imator'u açtığımızda arkadaşlar bize böyle gelecek. Burada her şey var. Mine-imator Exe var. Mine-imator şunu şöyle taşıyacağım ben.
Şimdi evet arkadaşlar, Mine-imator'ümüz açılmış bulunuyor. Şimdi temel birkaç şey göstereceğim. İşte şimdi bu bizim alanımız, böyle hareket ettirebiliyoruz. İşte sonra burada library diye bir tuş var. Buradan her şeyi yapabiliyorsunuz. Add tuşu var. Karakter diyeyim. Sonra buradan yok. Okey. Dip kopyasını çıkartırsınız böyle. Sonra skin. Buradan skin, karakterin skinini değiştirebilirsiniz. Zaten yüklediğinizde size hazır skinler veriyor. Bu benim skinim. Yükledim. Şimdi bu benim buna nasıl hareket vereceğiz? Asıl soru bu şimdi bizim için. Aşağı indirelim. Burada alta ne şey vereceksiniz? Yer, zemin. Atıyorum. Bu yapacağım böyle. Bunu yapacağım böyle, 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 böyle. Minecraft'taki alttan üstten bütün bloklar var. Çok güzel bloklar, gözüken bloklar var. Kötü gözükenler var. Örneğin bu gibi. Neyse biz şimdilik bir tane seçelim buradan. O da bu olsun. Yok. Bu olsun. Biraz bize uyumlu olsun. Güzel oldu şimdi. Burada nasıl hareket vereceğiz? Doğru. Geri döndüm o soruya. Bir de buradan ışığı değiştirebiliyorsunuz. Tamam, bu kalsın burada. Sky color falan filan hepsi var. Buradan sky'ın rengini değiştirebiliyorsunuz. İşte. Örneğin yeşil oldu atıyorum. Neyse. Bu da değilmiş. Hangisiydi o zaman? Bu da değil. Nasıl düzelteceğim ben şimdi? Neyse beyaz yapalım sky'ın color'ını. Tamam.
Şimdi buradan bunları bir kapayalım. Bunlar şimdi yok. Esas karakter 1. Şimdi background diye bir tuş var. Yanlış yere açtım ya. Bir dakika. Geri döndürelim. Şimdi background'ı kapayalım. Karakter 1. Şimdi karakter 1'e tıklıyoruz. None. Bir şeye bakıyorum arkadaşlar şu anda. Hemen geri döneceğim. Tamamdır, geri döndüm. Bir tane blok koyalım. Önümüze bu blok geldi. Tabi içine girdik. İstediğimiz bloğu her şey yapabiliriz. Şöyle ayarlayalım. Böyle yerinde değiştirebiliyoruz. Bloğu buradan değiştirebiliyor muyuz? Bir dakika. İptal. Şöyle kalsın burada. Sonra add diyelim. Item. Buradan ne ekleyelim? Diamond armor olsun mesela. Bu armor'u böyle yapalım. Biraz böyle. Bir dakika. Evet. Tam yapıyordum ya. Şöyle bize armor olarak çakmacı bir şekilde giydirebiliriz. Tabi iğrenç gözükür. O yüzden siliyorum. Sadece göstermek için yapmıştım. Remove. Sonra add. Buna geliyoruz. Böyle bir şey. Ben de ne olduğu hakkında pek bir fikrim yok yani. Bunlar ne, remove edelim. Add. Sen şey bilmem ne işte. Aha, bu şey mi? Toprağın mı? Bunda ne olduğu hakkında en küçük fikrim bile yok.
Bu ayarlama için bir şey. Onu daha sonraki bölümlerde öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, bir bölümünde daha sonuna geldik. Hemen hızlıca şunu göstereyim. Add karakter, sonra default'tan browse, burada skins, burada mesela köpek mi ekleyeceğiz? O zaman böyle bir skin olarak gelir karşımıza köpüşümüz. Bir dakika. Onu nasıl dönüştüreceğiz? Burada human tuşu var. Human'ı buradan bir şey yapıyorsunuz. Hep